Düne kadar iyi dediğine beni İzmir'e büyükşehir adayı yap, yerime bu arkadaşı Aydın'a yap dediği kişiye laf söylüyor. Bilgisi belgesi olan her şeyi açıklayacak. Zaten AK Parti gibi bir organize kötülük örgütünün içine sığınmış. Ne biliyorsa açıklasın. Bizim korkumuz yok. Bu parti korkusuzların partisi. Ama kendinden emin olmayanların, korkanların ve o korkuyla birlikte parti değiştirenlerin durumunu Aydın'da meydan tetkik etti zaten. Allah kimseyi Özlem Çerçioğlu'nun durumuna düşürmesin. O meydanda konuşma yapıyorum. Konuşmam Özlem istifa sloganlarıyla 1,5 saatte belki 50 kere kesildi. Arkada belediye binası, belediye binasına onu oturtanların hepsi onun istifasını istiyor. İğne atsan yere düşmeyecek Aydın tarihinin en büyük mitingi kendisine karşı yapılmış. O da Isparta'dan, Burdur'dan AK Parti ilçe yönetimlerini çağırıp belediyede ağırlıyor. Allah kimseyi onun düştüğü duruma düşürmesin.